Güneş girmeyen eve doktor girermiş. Şifacınıza hepiniz hoş geldiniz. Adana Demir Kariyer Spor ne mi abi, benim ağzıma takıldı böyle. Adana Demirspor'u kariyerimizin bir yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçen maçta videoda benim Türkçe GG geçen videoda 4 maç oynadık abi. 2 galibiyet 2 mağlubiyetle ayrıldık. Bu videoda da Trabzon, Kasımpaşa, Sivas ve Ümraniye Spor'la oynayacağız. Ve Trabzon Kasımpaşa ligde üst sıralarda, bizim için kritik çok önemli bir 4 maç oynayacağız. Bakalım bu maçlarda neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Ve Trabzon maçına hepiniz hoş geldiniz. Bakalım Trabzon ligin 3.sü, biz 13.süyüz. Maç bize neler gösterecek? Hamşik ısınıyor. Nereden tanıdın derseniz tabii ki de saçlarından anladınız siz de onu. Son 3 maçta 3 gol atmış. Yani formda olduğunu iddia ediyorlar ama Hamşik'in ve Trabzonspor taraftarlarının unuttuğu bir şey var. Bizde Belhanda var. Bizde Belhanda var. Bakalım Belhanda bu maç neler gösterecek. Kevin Rodriguez girdi araya. Hızlı çıkar mıyız? Orada Yıldız'a doğru bir pas. Yıldız'dan önce. Abi kim o sol bek? O ne biçim bir müdahale? Abi Trabzon ne oynuyor böyle? What? Abi nereye pası çıkardı? Ben aşağı şeyi çıkarır diye düşünüyordum. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Tehlikeli olabilir beyler. Boşlukları kapatalım. Boşlukları kapatalım. Safları sıklaştır. Yapma. Yedik. Yemedik. Belhanda'dan Yıldız'a. Yıldız'dan tekrar Belhanda. Belhanda'ya nasıl basılıyor gördün mü? Abi, tehlikenin farkında olan bir ekip var karşımızda. Ve tekrar Belhanda. Belhanda. Aa yapma. Aldık onu. Abi yapma be Belhanda'm be. Belhanda adam be. Svensson'dan memnunum. Kevin Rodriguez'den ben memnunum. Yıldız'dan da memnunuz ama diğer kanattan memnun değiliz. Forvetlerimizden memnun değiliz. Gulbrandsen'e ilk 11'e yazmamız lazım artık. Oy oy. Trabzon bir garip ya. Yani şu ana kadar Fenerbahçe ile Başakşehir'le oynadık. Ha, Galatasaray'la oynadık mı? Oynadık. Motor olduk. Ama ben Trabzon karşısındaki kadar şey hissetmedim kendimi sıkıntıda. Hadi abi hadi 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 hadi. Oo, oo. Oo, Bakasetas tehlikeli. Trabzon'a karşı bir tık patlayacak ki biz de sakin, biraz daha sakin, hadi hadi. Kere bitti. Ya şimdi taktiksel anlamda biraz sıkıntılarımız var. Nasıl yapabiliriz bunu? Oyuncularımızın içe kat etmesi ve beklerin bindirmesi Fenerbahçe maçında olduğu gibi bence bizim sorunumuzu şu an için çözer gibi geliyor. O yüzden ne yapacağız? İçe kat et vereceğiz. Ardından maç işte ofansif bekler diyeceğiz. Ofansif bekleri nasıl yapıyoruz? Sol analogla önce bir kere yukarı tıklıyoruz.
Bir oyuncu değişikliği. Oyuncu 9 numara Asombalonga.
Ardından da sola tıklayınca ofansif bekleri açmış oluyoruz. Abi Trabzon çok, çok sinir bozucu bir oynayışı var ya. Hadi çok iyi. Hadi Belhanda. Abi yavaş ya. Adama, adama neler yapıyorsunuz ya? Abi şu hakemlerin Trabzonspor'u koruması ne zaman bitecek ya? Usta bana müsaade ya o zaman. Kuro. Dostum. Terbiyesizlik yapmayın ya. Trabzonspor'a bak ya. Böyle oynanır mı abi? Böyle terbiyesizlik yapılmaz ya. Saygısızlık gibi. Ne biçim bir giriş ya o?
Değişikliği. Çıkan oyuncu 25 numara Jean-Philippe Gbamin.
Böyle bir giriş var mı abicim? Benim futbolcumun canı kıymetsiz mi ya?
Oyuna dahil olan 29 numara Enis Madi.
Ya hiçbir şey demiyorum ya. Hadi Rodriguez. Abicim kafayı yiyeceğim ya. Bruno Peres'e bak ya. Girmez o. Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Of. Yediğimiz golün saçmalığına bakar mısın ya?
Trabzonspor'u kullanıyor.
Bu kadar abi en iğrenç topu oynayan Trabzonspor'du şu ana kadar oynadığım rakipler arasında. Ciddi anlamda sıfır şaka. Bu kadar iğrenç bir oyun oynadılar ki yazık diyebilirim yani ya. Of. Of. Adamın beşliğinden geçer. Ne Kadir ne Hikmet beşliğinden geçer. Bak oğlum bunun Adana maçı da var. Bu Adana'ya geleceksiniz siz.
Trabzonspor'un golü 11 numara Anastasios Bakasetas.
Adana'ya geleceksiniz. Adana'ya geleceksiniz abi. Ben o zaman konuşacağım. Gulbrandsen. Gulbrandsen ya kafayı yiyeceğim. Adamın adamı gider, bizim adamımız gidemiyor dümdüz. Yapacak bir şey yok. Maçı arkamıza bırakacağız. Hak etmediler. Bu kadar kötü bir oyun oynayışı, bu kadar agresif, bu kadar kazanma odaklı, rakibine saygısızlık edecek bir oyun yani kabul edilemezdi. Sonraki Kasımpaşa maçında görüşmek üzere. Ve Kasımpaşa maçına hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bizim için kritik maçlardan bir tanesi. En azından bu kalan 3 maçımızda 3 galibiyet ya da 7 puan şart. Son 3 maçta 4 gol atmış Selina. İlk hatamızdan gol gelir mi ya? Taraftarımız bunu hak etmedi mi ya? Aslan Bolonga bir anda. Bir an. Abi kafayı yiyeceğim. Çık git çık git çık çık çık. Vuruşa bak. Böyle bir vuruş yok abi. Böyle bir vuruş sıfır şaka yok yani. Böyle bir şey yok. Bilmiyorum, buradan scoutumuz Gökhan Yumurtacı'ya saygı sevgilerimi ileteyim. Ne diyeyim? Vur o kafayı.
Hadi, hadi Yıldız. Yıldız neyi bekledin koşmak için? Abicim ben anlamıyorum ya. Bizim adamları anlamıyorum ya. Koş oğlum. Gulbrandsen. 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 Abicim kafayı yiyeceğim. Takımdaki forvetler gol her şey yapıyor. Belhanda hızlıca topu istedi. Sinirli. Beler biraz sakinleş. Tranquilo diyor. Tranquilo. İzle şimdi benim golü diyor. Belhanda'ya koş dedik. Belhanda niye oraya gitti ki? Yıldız. Yıldız. İnanılır gibi değil. Kaleci saçma sapan bir animasyona girdi muhtemelen. Müthiş bir trivela golü. Genç yeteneğimiz Adana'nın yıldızı Yıldız. Kaldığı yerden gollerine devam ediyor. Yasin Yıldız alıyor burada. Gol beklentisi bile yok. Müthiş bir trivela denemesi, kaleci hani üstten dışarı çıkar falan diye dikkate almıyor. Yasin de gereken cevabı veriyor. Ve Kasımpaşa karşısında dakikada 35'i gösterirken 1-0 öne geçtik. Bizim açımızdan çok kritik bir maç. Bir tane daha gelir mi şöyle ilk yarı bitmeden? Hadi Onyekuru. Badu Ndiaye ne oldu bir anda? Kim sakatladı? Yani Gökhan İnler'i alacağız da Gökhan İnler affedersin 33 yani koşmuyor. Adamın koşması bile bir yürüme yani. Bilmiyorum nasıl halledeceğiz. Bu neydi? Fair play. Önde basıyorlar. Ben az önce kontra atak yapacaktım. Bu fair play değil mesela işte. Bu insanları kandırıyorlar böyle fair play yaptık falan. Yalan. Böyle bir fair play yok. Gökhan İnler'den güzel bir pas. Henry Onyekuru. Henry Onyekuru. Belhanda'yı açar mı? Gulbrandsen. Gulbrandsen. İnanılır gibi değil ya. Ciddi anlamda inanılır gibi değil ya. Ve Adana Demirspor Kasımpaşa maçının ikinci yarısı başlıyor. Bakalım. Net pozisyonlar harcadık. Asim Bolonga ile harcadık. Gulbrandsen'le harcadık. Ama yine de 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Şimdi Gulbrandsen orada ikinci rakibini geçemedi. İlkini güzel geçti ama ikincisi gelmedi. Gökhan İnler, abicim sen ataklara hiç katılmasan daha iyi olabilir gibi, geri dönüşün zor olur. Derken Selina, Selina, Selina. Abicim ya bu adama dikkat edeceğiz dedik de yani şapkadan gol çıkartma gibi bir şey oldu bu attıkları gol ya. İnanılır gibi değil yani. İzlemek istiyorum. Önde mi kaldı? Nasıl orada geçti o top? Pastan itibaren. Evet. Svensson'un hatalı bir zıplayış. Yani sert de mi vurmuş? Ertaç ne yapmış anlamadım ben orada. Güzelce izlemiş. Rodriguez. Belhanda. Gulbrandsen'e çıkarır. Belhanda. Gulbrandsen. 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 Budur. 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 Kasımpaşa'ya bir elveda mı yoksa bu? Bu bir mesaj mıydı gol sevincinde? Çok güzel. Topu kaptık. Hemen Gökhan İnler'den Kevin Rodriguez'e. Belhanda koşuyu yaptı. Gulbrandsen'e açıyı yaratmak için Gulbrandsen de önü boştu. Koşuyu yaptı. Belhanda indirdi. Golü attık. Bunların hepsi antrenmanlarda sahada çalışılmış goller. Şimdi Belhanda, Onyekuru, Onyekuru, Onyekuru.
Onyekuru, kaleci Ertuğrul kurtardı. Orada bir yerde durdum. Bir çekingen kaldım. Neden? Çünkü Onyekuru'nun şutları genel olarak iyi değil. Hani beklediğim etkiyi alamam diye bir kararsız kaldım ama kimseden de yanına yaklaşan birini göremeyince mecbur koşumu yapıp şutumu çekeyim dedim. Beyler maç 2-1. 3'ü bulmamız lazım. Yoksa sıkıntıya gireceğiz. Aman. Aman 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 aman. Aman helal olsun Ertaç. Ertaç budur abi. Bir kalecinin göstermesi gereken performans bunun ne altı ne üstü. Ya üstü olabilir tabii ki de ama ideali kaleci performansı budur. Oy Yıldız neler yapıyorsun? Hadi oğlum.
Seyircilerimizin dikkatine. Tribünlerde sizi arayan dışına çıkmamanız rica olunur.
Onyekuru'ya da pası atarsan helal olsun sana. Onyekuru, Onyekuru.
Teşekkür ederim.
Ya güzel Onyekuru şu. Abi şu atan gol olması lazım ya. Bak ben de bir sinirlendim. Nasıl kaçabilir diyorum yani. Brentsen. Hadi Belhanda. Bak şimdi izle Belhanda'yı izle. Belhanda. Ertuğrul. Abi Belhanda'dan bitir velen var ya. Bitir velen var ya. Bir tık hızlı bir pas. Şöyle. La Coreketta'mızı yaptık. Belhanda. Onyekuru. Onyekuru. Vallahi Onyekuru değil Emeghara ya. Bu adam Emeghara. Bu nasıl bir şut ya? Bir değişikliğin zamanı geldi. Akintola'yı alalım. Ardından başka yapacak bir değişikliğimiz var mı? Yani Yusuf Sarı'yı alabilirim. Neyse alalım. Yedekten alalım hadi. Almış olalım. Ah be, Belhanda'dan güzel bir deneme. Ama isabetsiz oldu. Şimdi iyi bir savunma. Çok iyi. Kontra atak gelir mi? Gökhan İnler'den güzel bir pas geldi. Ama Gulbrandsen yani E5 değil orası derken Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı böyle plase atacak. Of ne biçim bir müdahaleydi o. Yunus Mallı dikkat edelim. 90 artı 3'e giriyoruz. Kayalım mayalım gerekirse. Aman beyler aman aman aman. Helal be Kevin Rodriguez. Hocam bitirebilirsin artık. Budur. Bu videodaki kritik maçlarımızdan en azından biri mağlubiyetle bitti. Diğerinden galibiyeti aldık. Şimdi önümüzde Sivas ve Ümraniyespor maçları olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Hedef o iki maçta da 2'de 2 yapmak. Sivasspor maçından önce Ndiaye'nin sakatlık haberine bakıyoruz. Omuzu çıkmış, 2 ay sahalardan uzak mı? Sıkıntılı. Yani bu 2 ay neler yapacağız bilmiyorum. Bakacağız duruma. Şimdi bir oyuncu sohbetleri. Son zamanlarda iyi bir form grafiği yakaladım demiş. Yani haklı. Düşüneceğim diyeceğim. Çok da gaza getirmeyelim. Kendimi iyi hissettiğimi bilmenizi isterim hocam. Ndiaye yerine oynamanı endişelenme, doğru olan kararı vereceğim dedim. Yani oynatmayacağım seni demedim de direkt. Onun benzeri bir şey yaptık. Takım yönetimine gelelim. Şimdi Ndiaye'nin yerine hani ilk 18'e girecek bir isim var mı diye bir bakmak istiyorum.
Yani açıkçası belirgin kapıyı alalım. Oraya da Gökhan İnler müdahalesini yapacağım ben. Başka da aklıma biri gelmiyor net. Hani şununla başlayayım dedim. Gulbrandsen'le başlayacağız. Haklı. Çünkü güzel bir performans gösterdi. Bu videonun kritik 3. maçı. Bu videodaki her maç birbirinden kritik. Bakalım Sivasspor maçı bizim için nasıl geçecek. Yani hiç beklemediğim bir anda konuşmuyordum bile. Hani maçın başı bir şey olmaz diye. O neydi be Max Gradel'e bak sen. İçimizden geçti. Sıfır şaka içimizden geçti. Ama Yıldız da karşı cevabını verdi. Belhanda'yı gördü. Belhanda Gulbrandsen. Ha, Belhanda bir moral bozukluğu var. Arkasında Ndiaye olmayınca Belhanda. Belhanda, Belhanda, Belhanda. Budur. Fokus olduğumdan konuşmadım orada. Emre Onyekuru'ya tam kızacaktım. Sonra Belhanda'nın boşta olduğunu görünce bir şut şansı verelim Belhanda'ya dedik. Ve tabii ki de bizi yanıltmadı Belhanda. Max Gradel çevirir mi? Abi Max Gradel neymiş böyle ya? 99'un kartını vermişler gibi sanki. Neyse güzel. Sonuçta ilk yarıya beraberlikle girmemiz iyi olur dedim. İkinci yarı hedefimiz bir gol atıp kapam. Tamamen bu. Belhanda şimdi Yıldız'ı koşturdu İnler. Yıldız. Yıldız çevirdi. Abi keşke vursaydım ya. Korner olurdu en azından. Yok çevirince de olmuyor. Abi yapma yapma ya. Of. Ya yapma. Yine basit hatalardan gol yiyoruz. Bakın beyler. Yeter ya. Hadi bakayım Yıldız. Belhanda'yı gördün. Gulbrandsen. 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 Budur. Budur. 2-2'ye getiriyoruz tekrardan durumu. Orada Belhanda'nın yine şahane bir pası var. Gulbrandsen de aynı şekilde temiz bir şekilde bitirdi. Ve Sivas'ta durumu 2-2'ye getirdik. Farkı açmalarına izin vermiyoruz. Diplerindeyiz. Böyle nefes soluk alışverişimizi hissediyorlar. Burada köşeye tertemiz, biraz bekleyelim vurmadan önce gücünü toplasın diye. Sonra dedim ki bir tık uzak mı kaldım? Bir içimde bir korku oldu yani, yalan da yok.
Adana Demirspor'un golü 23 numara Fredrik Gulbrandsen.
Ama dedim ki bu adam bunu da atamayacaksa zaten oho kapatıp gidelim biz. Gökhan İnler. Onyekuru'yu gördü. Orada bir daha Gökhan İnler. Belhanda, Belhanda, Belhanda. Gökhan İnler dedi ki Ndiaye yoksa ben varım dedi. Sahada yürüyor olabilirim ama dedi bu takım için her şeyimi yapacağım dedi. Ve Belhanda'ya güzel bir topu bıraktı. Ve ardından Belhanda'nın golüyle durumu 3-2'ye getirdik. Ve 3-2'ye getirmişken yapacağımız en kritik şey oyuncu değişiklikleri olacak. Onyekuru yorgun. Stambol'i yorgun değil mi? Orayı nasıl tamamlayacağız? Pası çok kötü. Stoperlerimizden var mı pası iyi olan?
Onu nasıl tamamlayacağım biliyor musun? Bak izle. Ardından buraya Deli'yi alacağız. Akintola'yı alacağız şuraya, pardon. Gulbrandsen'in yerine Aslan Bolonga'yı alacağız. Bu değişiklikler bizi maçta tutacak. Yaklaşık kaç değişiklik yaptım? 3 değişiklik yaptım. Çok fazla bir değişiklik değil. Ve golümüzü şöyle bir tekrardan izleyelim. Gökhan İnler çıkardı. Belhanda. Aslan Bolonga.
23 numara Fredrik Gulbrandsen, 7 numara Yakup ve 90 numara Benjamin Stambouli.
Belhanda. Belhanda'dan bir pas Akintola için. Akintola orada rakibinden bir hata geldi ya da Akintola'nın fiziği karşısında
Yeni oyuncu 9 numara Assombalonga, 11 numara Akintola ve 91 numara Simon Deli.
Gökhan İnler, Gökhan İnler, Rakiski'nin asisti ve Gökhan İnler'in şutuyla 4-2'ye getirdik skoru. Hiç kimsenin beklemediği bir anda 2-1'den 4-2'ye getirdik. İşte Adana Demirspor, işte Marun Hoca katkısı, Marun Hoca etkisi budur diyorum. Orada Rakiski'yi neden CDM'e çektiğimi de şimdi anlamışsınızdır.
Adana Demirspor'un golü 88 numara Gökhan İnler.
Yani orada o pası verebilecek adam Rakiski'ydi, yani diğerleri veremezdi. Akintola artistik bir hareket geldi. De ben oy çok temiz bir pas. Çok temiz Aslan Bolonga penaltı. Yok mu? Güzel pastı. Ama Aslan Bolonga'nın bitiriciliği bu pası değerlendirmeye yönelik miydi? Tabii ki de değildi. Avusturya milli takımından bir teklif gelmiş. Yani maalesef teklifi reddedeceğim. Yani şu an tek düşündüğüm şey Adana Demirspor. Selamlar hocam demiş Rakiski. Aramız çok iyi, ne güzel benim için de. Sizin liderliğinizde bu kulüp adına oynamaktan ne kadar mutlu olduğumu biliyorsunuz. Sözleşmeyi yenileme konusunda konuşmanız için doğru zamanı gelip gelmediğini merak ediyorum. Şimdi sen kaç yaşındasın dostum? Bakalım. Geçen maçta beni oynatmadığınız için üzgünüm. Senin adına iyi olanı yapıyorum. Tekrar sakatlanmanı istemiyorum diyeyim. Şimdi ne diyeceğim ben buna? Selam hocam, bana kulak verdiğiniz ve formdayken beni sahaya sürdüğünüz için size minnettarım. Etkili performans diyelim, morali bozulmasın. Şimdi Rakiski kadro merkezine bir bakalım. Rakiski kaç yaşında? 33 yaşında. Yani olur ya, bir sezon daha oynatırız bence. Şekilde girelim, bir sezon için konuşalım diyelim. Hemen düşünelim diyelim ve ardından nereden yapıyoruz? Sözleşme görüşmesi. Yani bir yıl daha uzatırız, o kadar uzatmayız. Ukrayna'dan gelen bir temsilciyle görüşeceğiz muhtemelen şimdi. Bakalım temsilcisine. Bir Ukraynalı bir hanımefendimiz mi acaba? Yani çok önemli. Hadi kabul ettim. Yani Rakiski için öyle. Kalan sözleşme süresi 10 ay. 10 ay demek bu sezon sonuna kadar. Değil mi? Ben karşı teklif yapacağım. Diyeceğim ki bir yıl uzatalım. Yani bir yıl uzatmak bence mantıklı. Serbest kalma bedelini yok say diyeceğim. Yani bu adam için maaşı kısmında şey yapma. Şimdi bu adamın maaşı şu an 25. Ben o yüzden şu an 20 vereceğim. Hani maaşını düşüreyim. Şimdi bu adamın yaşı 33 olmuş. Bakalım ne isteyecekler. Makul. Kazıklandık. Şu anlık gelen kazıklanma hissi çok kötü. Neyse, iyi oyuncular her zaman parasının hakkını verir diyelim.
Ve dedikten sonra bir puan durumuna bakalım. Ümraniye maçımızdan önce ne durumdayız? Ümraniye 14. Biz 10.'yuz. Bu maçta alacağımız olası bir galibiyet bizi Top 7'ye iyice yaklaştıracak. Avrupa konusunda daha da iyi, daha da ümit verici bir pozisyona gelmemizi sağlayacak. Bakalım Ümraniye Spor maçı bizim açımızdan nasıl geçecek? Geçen maçtaki gibi bir dizilişe çıkacağız. Gökhan İnler var. Forvetleri Gulbrandsen var. Aslan Bolonga ve Akintola yedeklerde. İlk 11'imizden memnunuz. Kazanan 11'i genel olarak bozmamayı istiyorum. Adana'da şahane bir ortam, şahane bir görsellik var yine.
Takımlar saha içerisinde mücadele başladı.
Takımın iyi gidişatını herkes görüyor. Adana şehri ve taraftarları da görüyor. Bakalım Ümraniye maçında da bu gidişatı devam ettirebilecek miyiz?
İlk 11.
Sakin oynayalım. Maçın daha başı. Kendimizi kasmaya gerek yok. Şimdi hadi bakalım. Gulbrandsen. Gulbrandsen Belhanda çok güzel gördü onu. Gulbrandsen, Gulbrandsen. Dakikalar 18'i gösterirken Ümraniye Spor karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Belhanda'nın yine klas bir pası ve maça iyi başlamak için şu ilk 20 dakikada baskıyı ve golü bulmak her zaman çok kıymetlidir. Gulbrandsen sevinçlerine devam ediyor. 10 maçta 3 gol ama ilk 8 maçta golü yoktu. 8. maç attı. 8-9 yani her maç bir gol attı diyebiliriz neredeyse artık son oynadığı dönemde.
Adana Demirspor'un golü.
İlk kısımda formsuzdu, takım da formsuzdu ama artık her şey taşlar diyebileceğim şekilde yerine oturmaya başlıyor.
23 numara Fredrik Gulbrandsen.
İstanbul'u kaptı top şimdi Belhanda. Belhanda. Belhanda Gulbrandsen'i gördü Belhanda. Gulbrandsen, Gulbrandsen. 2-0 yapıyoruz durumu. Tertemiz bir gol geliyor. Tertemiz bir gol. Belhanda'nın maçtaki ikinci asisti. Gulbrandsen'in ikinci golüyle 2-0 üstünlüğümüze baştan alın. 2-0 üstünlüğümüzü sürdürüyoruz. O da yanlış oluyor aslında. Anlatım bozukluğu gibi mi oluyor?
Adana Demirspor'un golü 23 numara Fredrik Gulbrandsen.
Kayıttaki konuşmalarımızı çözeceğiz ya. Neyse. Keyfimiz yerinde şu an tabi. Belhanda orada yıldızı gördü. Tekrar Belhanda. Bir trivela geldi. Orkun Özdemir için rahat bir top oldu. Bir tık acele ettik. Biraz daha topu bekleyip bir ufak bir sürseydik muhtemelen çok daha kaliteli, çok daha tehlikeli bir şut gelebilirdi. Güzel bir ilk yarı geçirdik. Bakalım ikinci yarı bizim için nasıl geçecek. Del Valle, Del Valle. Del Valle. Orada Rakiski bir hata geldi Mırsic. Durum 2-1'e geldi. İnanılır gibi değil. Yani şu hatayı bir izleyelim bakalım. Yani ilginç bir hata gibi. Burada Rakiski'nin beşliğinin arasından geçen top bir anda Mırsic'in önünde kalıyor. Maç bir anda kritik bir kısma girdi yine. Şimdi Belhanda. Burada Onyekuru fake'ten bir koşu falan da yapmıyor ki yani. Onyekuru.
Onyekuru plase, Onyekuru ve gol. Budur ya. Onyekuru'nun yapması gereken budur. Pilav üstü kuru Henry Onyekuru. Durumu 3-1'e getirip farkı tekrardan 2'ye çıkartıyoruz. Adana şehri rahatladı. Onlar da artık gergin maçları izlemek istemiyor. Rahat rahat galibiyete gitmek istiyorlar haklı olarak. Bir kontratak gelir mi? Belhanda. Belhanda güzel gördük orada Gulbrandsen'i. Gulbrandsen. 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 Gulbrandsen maçtaki hat-trick'ini yapıyor ve Adana Demirspor 4-1 öne geçiyor Ümraniye karşısında. Taraftarların yanına koştuk. Sevinci hep beraber kutluyoruz. Orada Belhanda'nın yine vizyonu, oyun görüşü ve pas kalitesinin ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. Onyekuru'ya güzel bir pas geldi şimdi. Onyekuru. Belhanda var orada. Belhanda, kaleci Orkun. Belhanda yine uzaklardan yokladı kaleyi. Bunda bir baskı var. Şöyle açalım iyice baskıyı. Önde öne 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 gelsin defans hattımızda iyice. Topu kapalım hızlıca. Kakiski orada boşluğu verdik. Ama değerlendiremediler. Şimdi biz değerlendirebilecek miyiz bakalım. Orada Onyekuru. Ay Onyekuru diyorum. Belhanda'nın koşusu var. Belhanda ile şöyle bir çektik. Belhanda. Belhanda direkten döndü. Bir Belhanda adam ya. Yapıyor bu işi. Şimdi Belhanda'ya doğru bir pas ama Belhanda offside'da mıydı? Biz de o yüzden Onyekuru'ya attık diyelim. Şimdi Onyekuru, Belhanda, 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 Belhanda. Budur. Budur. Bu maçta da boş geçmedi. Kendisini tebrik ediyoruz ve farkı iyice açtık. 5-1'e getirdik. Bu golün üstüne bir değişiklik akar. Ne yapalım? Gulbrandsen'i dinlendirelim. Gökhan İnler yorulmuş. Geçen maçtaki aynı şeyi yapalım. Mustafa Kapı'yı da alalım. Yıldız yorulmuş, değiştirelim. Akintola'yı alalım. Yani olabildiğince bütün oyuncularımızdan verim almaya da çalışalım. Böyle maçlarda hani bu Mustafa Kapı gelişecekse anca böyle maçlarda gelişecek. Ya da kiralık mı verelim? Mustafa Kapı'yı ne yapalım bilemiyorum da açıkçası. Ayağından açınca da gerçi topu unuttu demeyelim de kontrol etmesi zor oldu. Gulbrandsen yaptı ettikten sonra hakemden topu istiyor. Ve muhtemelen bütün oyuncularımıza da imzalatıp kendisi evinde sergileyecek. Güzel bir maç geçirdik. Tertemiz bir skor aldık. Bakalım Galatasaray Başakşehir'i yenmiş. Kasımpaşa puan kaybetmiş, bizim açımızdan iyi skorlar. Bakalım şöyle puan durumunda nereye geldik? Yani 13. mü başlamıştık videoyu, 17. mi? Tam hatırlamıyorum. O civar bir sayılarda 13'tü galiba. Yani 9. yükseldik. İyi bir şey mi? İyi bir şey tabii ki de. Averajımızı -5'e düşürdük. Bol gol atmaya başladık. 15 puan topladık. Ve Avrupa Kupası 20, 18-20 puan. Yani yaklaştık ve daha ligin yarısı bitmedi. Bence gidişatımız iyiye doğru gidiyor. Umarım keyif almışsınızdır. Abone değilseniz abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Adana Demirspor kariyeri videosunda görüşmek üzere.